Yeni bir makine yükleme videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce civciv çıkarmıştık. Bir ay önce yüklemiştik. Ee, bir hafta iki hafta oldu civcivler çıkalı. Yumurtalarımızı biriktirdik. Şimdi yeniden makineyi doldurup civcivlerimizi çıkarmayı bekleyeceğiz. Önceki çıkımdan astroloplarımızı sahiplendirdik. Elimizde hiç kalmadı. Şu an brahmalar var sadece. Onların da videosunu çekeceğim. Gelişimlerini göstereceğim. Gerçekten renkleri efsane brahmaların. Blue porselen ve porselen brahma olarak çok güzeller. Nazar değmesin. Şimdi yeniden gördüğünüz gibi sepetimizi hazırladık. Böyle e, halı kaydırmazla koydum bu sefer altına. Nadir de olsa bu e, tellerin servo kuluçka makinesinin tepsileri bu biliyorsunuz. Nadir de olsa bu tellerin arasına ayakları, dizleri girebiliyor. O yüzden böyle halı kaydırmaz koydum bu sefer. Yaparsanız daha iyi olur. Şöyle yumurtalarımız var gördüğünüz gibi. Yaklaşık otuz altmış tane astrolop yumurtamız var. Burada da biraz daha var. Ee, burada da bir yirmi tane olsa altmış, yetmiş, seksen tane astrolop yumurtamız var. Yine porselen, blue porselen brahmalarımız var. Bir kolyeye yakın, otuza yakın. yirmi beş adet civarı. Ve bu sefer yumurtaya başlayan cüce koşun ve ispençlerimizin de yumurtasını biriktirdim arkadaşlar. Bu sefer cüce koşun ve ispençte çıkaracağız inşallah. Biraz biriktirdik. Bakalım onlardan da koyacağız. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, iki yüze yakın yumurta koyacağız. Şöyle de bir abimizin verdiği yumurtalar var. Ona da onları ayrı bir şekilde çıkartacağız. Ayrı koyacağız tabi onları. Şimdi yüklemeye başlayalım. Ee, tabi üç gün sonra da yine bıldırcın yumurtaları koyacağız. Bıldırcını da çıkartacağız.
Yumurtalarımızı tepsilere dizdik. Gördüğünüz gibi. Alt tepsiye de dizdik. Şöyle göstereyim. Sadece burayı boş bıraktık. Burayı da neden boş bıraktık onu söyleyeyim. Buraya da üç gün sonra bıldırcın yumurtalarımızı koyacağız. O yüzden bir bölmeyi böyle boş bıraktık. Buraya da bıldırcın yumurtalarımızı dolduracağız. Gördüğünüz gibi. Diğer bütün bölmeler doldu zaten. Böyle çok da fazla sıkıştırarak yapmadım. Böyle boşluk kalan yerleri de böyle köpükle veya kartonla doldurduk. Bu makinenin çıkımı çok güzel ama işte biraz zahmetli oluyor yumurtaları dizmesi. Ya tabi buna makineyi aldıktan sonra bu yumurta tepsi bölümüne de farklı şeyler düşünülebilir. Bu otomatik yumurta koyduğumuz viyoller var. Onlardan da buna göre uydurulabilir. Ama çok sıkıntı olmuyor benim için. Yapıyorum, uğraşıyorum. Severek yaptığım bir şey zaten. Zaten bu işi sevmeyerek kimse yapamaz, kimse uğraşamaz. Makinemiz hazır. Şimdi çalıştıracağız. Ondan sonra da üç gün sonra buraya da bıldırcın yumurtalarımızı dizeceğiz. Ve arkadaşlar bu çıkımda şöyle bir şey deneyeceğim ben. Ekstradan bu yere, buraya beş altı tane yumurta koyacağım. Şimdi biz haftada bir bu kabımıza su dolduruyoruz ya. Sadece haftada bir buraya koyduğum yumurtaları çevireceğim. Haftada bir kere çevrilmiş olacak. Ve merak ettiğim konu şu. Acaba bakalım o yumurtalardan civciv çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Buraya beş altı tane yumurta koyacağım. Haftada bir suyunu değiştirirken onları da çevireceğim. Bakalım yumurta çıkacak mı? Onu da denemiş olacağız sizle beraber. Yüklememizi yaptık. Havalar tam civciv çıkım için uygun. Yazın ortasında biliyorsunuz civciv çıkarmak biraz sıkıntı oluyor. Biraz civcivler salağa bağlıyor. O yüzden bu havalarda çok uygun. Biz de makineyi artık çalıştırıyoruz. Bu videonun da bugünlük sonuna gelelim arkadaşlar. Çıkım videosunda ve çıkıma alım videosunda ve çıkım videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.